Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Habbo oynayacağız. Ama bakalım bizi dolandıracaklar mı? Hadi videoya geçelim. Evet, hemen ee, kime gitsem lan? Gece mavisine bakalım. Ses geldim. Bakalım alacak mı bizi? Reklam girdi abi. Ben hemen durduralım. Evet. Kanka. Evet, bakalım ne diyecek. <laughs> Evet. İyi. Şimdi kanka sana nadire versem geri verir misin? Bakalım verecek mi? Evet, deniyoruz. Aç abi. Arkadaşlar bu video bakın sizler için. Dur lan, bunu mu versek? Tamam neyse, hadi bunu verelim. Sizler için bakın nadire veriyorum. Böyle riske giriyorum bir video için. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, on like gelirse bunun ikinci videosu gelecek. Hadi bakalım. Adamsın ya. Verdi bu arada. Kral. Evet. Bakalım şimdi buradan. Evet arkadaşlar, şöyle bakıyorum, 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 bakıyorum. Kime gitsek lan? Ahmet'e gitmeyeceğim. Bak böyle zenginlere gideyim bari ben yani gene şey e, böyle parası olmayanlar bazen dolandırıyor, o yüzden o kadar da riske girmek istemiyorum. O yüzden Doruk'a gideceğim. Doruk'un parası var çünkü. Doruk selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? Evet, bu da burada şey yönetiyor herhalde. Bu arada dondu buralar. Niye oldu? İyi, hiç dolanıyorum. Kanka sana nadire versem geri verir misin?
Tamam. Hadi bakalım, daha bir birkaç kişiye daha gideceğim. Zaman yeterse. Kanka takas kapalı. Şöyle yapalım arkadaşlar. Evet, bana odana git dedi. Burada takas kapalıydı. Açtık. Tamam, verelim. Evet abi, ben Doruk'un vereceğini düşünüyorum. Vereceğini düşünüyorum ya. Verir bence. Bakalım verecek mi? Böyle kaçması yok mu? <laughs> Oğlum azıcık aksiyon olsun lan. <laughs> Çok kolay oldu. Tamam. Teşekkür ederim. Tamam, şöyle başka yerlere bakalım. Kaç dakika olmuş? O üç dakika, dört dakika, tamam. Hiç muhatap olmadığım birine gideceğim. Hah, kız. Hadi kıza bakalım. Bakalım kız verecek mi? Onu merak ediyorum. Ee, abi bu arada hiç tanımıyorum bunu. Yani öyle arkadaş isteği geldi. Şu Zeynep'i tanıyorum. Böyle shoplardan falan. Ama ben Pelinsu'yu hiç duymadım ya. Hatırlamıyorum vallahi. Bir dakika. Acaba verecek mi? Bu arada çok büyük odası varmış. Evet. Evet. Ben buna güvenmedim bu arada. Selamünaleyküm. A F K mısın? Şey A F K herhalde. A F K mısın? Neyse, A F K herhalde. Ben başka birine gideceğim. Aa, şöyle bir şey olan birine gidelim ya. Yasocan'a gideceğim. Bu da abi kıza. Ah, dur lan, dur dur. Mesaj attı. Mesaj attı. Dur bekle. Bekle, mesaj attı. Burası kastı ya. Yunus'a gidelim. Herhalde bana mesaj attı buradan. Abi şimdi gene kas kasacaksın ama ya. Sıkıntı olacak. Neyse arkadaşlar, ben durdurayım burayı. Evet, Tuana diye birini buldum arkadaşlar. Odasında odasından gitmiş. Hatta oyundan çıkmış galiba. Abi şu dağıtımlara gelmeyin ya. Seç kazanmış. Dur. Diyeceğim abi. Abi yok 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 yok. Bunun işi var şimdi. Buna basmayacağım hiç böyle. Deren. Yok. Jojo Latte, Jojo Latte. Abi inşallah bu bir şey yazar. Jojo Latte. <laughs> Tamam. Gidelim.
Selam. Sana nadire versem geri verir misin? Abi ya hadi. Abi şaka mı yapıyorsun ya? Dur. Arkadaşlar bu A F K neyse. O zaman Yurdanur'a gideceğim. Abi yazıyorum sabahtan beri bir şey cevap vermiyor ya. Abi yine reklam girdi. Evet arkadaşlar, şimdi Mehmet Emin'e geldim arkadaşlar. Bulamadım. Selamünaleyküm. Mehmet. Aa Çiko gel. Tamam tamam, güzel güzel. Çiko. Benim eve gelsene. Sana az. Efendim yazdı. Sabahtan beri yazdım ya. Sonunda geldi ya. Tamam. Kanka şimdi bir şey diyeceğim. Sana nadire versem geri verir misin? Evet. Abi kızlara daha çok güveniliyor ya. Gerçekten yani ben bunu keşfettim. Gerçekten kızlara daha fazla güveniliyor. Evet. Verdim. Bakalım verecek mi? Gerçekten kızlara daha fazla güveniliyor. Bak kendi açtı hatta. Evet. Evet arkadaşlar, bir tane daha birine yapacağız. Evet, şimdi Ömer Faruk diye birisine gideceğim. Ömer Faruk. Bakalım bu dolandıracak mı? Selam Ömer. Sana nadire versem bana geri verir misin? <clears throat> Deneyeceğiz. Bakalım verecek mi?
Kanka. Hadi. Abi dur, ben bunu şey yapacağım. Birazcık. Evet arkadaşlar, şöyle başkasını deneyeceğim. B T R. Ee, sana nadire versem geri verir misin? Bir şey demedi. Neyse arkadaşlar, e, bugünkü videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, on like gelirse bunun devamını yapacağım. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.